Efendim Ahmetciğim, ne var?
Teklifini kabul ediyorum Salih abi. Hadi git getir yengeyi, hadi.
Ha, ya biz o meseleyi hallettik. Evleniyorum ben.
Sen o Rus arkadaşla evleniyor musun?
Ha, babamla da konuştum.
Ne dedi baban?
Başta pek anlamadı ama ondan sonra Tatiana ile beraber yanına gidip konuştuk.
Anlamadım.
Ya babacığım daha nasıl anlatayım? Evleneceğiz diyorum. Çizerek mi anlatayım?
Anlamadım.
Babacığım, yıldırım aşkına inanır mısın? İlk görüşte aşka. Bizim aramızda öyle bir şey oldu. Hem bak ev çok büyük. Kızın gibi hizmet eder sana.
Anlamadım.
Ha. Baba, ben Tatiana ile evlenmek istiyorum. Soyumuzun Tatiana ile devam etmesini istiyorum. Bence tek kurtuluşumuz bu.
Tatyana? Anladım. İncesu Merkez Mezarlığı'na gömün beni. Allah'a emanet hadi. <laughs> Kalbim.
Yardım çağır, yardım çağır. Call 911.
Şimdi nasıl oldu peki?
2 güne kadar çıkacakmış. Ablamla annem de yanında.
Yani sen şimdi ciddi ciddi evleniyorsun öyle mi?
Vallahi Ahmet'im benimkisi daha çok mantık evliliği. Şimdi ben bir seferlik için 200 dolar para veriyorum. Yani 600 dolar kârdayım gün başına. Bak gençsin, gücenme, alınma. Şimdi yıllık hesabını yapacak olursak 300 günden 180 bin dolar para yapıyorlar. Ayrıca yengem de sağ olsun bana bir güzellik yapıyor. Evlenmek için 10 bin dolar para talep ediyor. Üstelik sıfır faiz, 12 ayda taksit yapıyor. Bir de beni çok kıskanıyorlar.
Ne yapıyorsun lan abi? Kalk, kalk, kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun ya? Salih abi, sen geçen sene markette kilitli kaldığın geceyi hatırlıyor musun abi?
Aa, nasıl unuturum lan?
Unutmazsın tabii. Ne demiştin hatırla. Kendimi cennette zannettim Ahmet. Hemen cips reyonuna koştum. Oradan çikolataları patlattım. Oradan da pasta reyonunu parçaladım demedin mi? Gecenin sonunda ne oldu hatırla. Kendin demiştin.
Yediğim içtiğim hiçbir şeyden tad alamamaya başlamıştım.
Ondan sonra 6 ay pasta yiyemedin sen Salih abi. Salih abi sen yokluk insanısın. Varlık seni bozar Salih abi. Maazallah bir soğursan.
Oo, şu anda ikna oldum ben. Dur ben gideyim yengeni getireyim, sana götüreyim, dur dur.
Dur dur biraz dur. Şimdi anlaşmanın senden taraftaki kısmındayız. Salih abi bana acilen yılan buluyorsun. Bol zehirli olsun. Hadi.
Nereden bulayım lan?
Ne bileyim lan. Allah Allah. Git bul. Bulmazsan anlaşmaya atar yemin ederim.
Oğlum ben zaten evleniyordum. Beni sen vazgeçirdin. Yuvamı yıktın. Sen ne pis adamsın lan.
Hayat. Hayat acımasız Salih abi. Hayat.
Tamam. Bulurum. Ama bir doktor lazım. Var mı tanıdığın? Var.
Ne diyorsun Feride?
Doğru anlamış mıyım? Siz şimdi üniversitelerden zehirle ilgili araştırma yapacağım diye zehirli yılan toplamak istiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunun için de bir doktorun imzaladığı yazılı bir belgeye ihtiyacınız var.
Ha, siz bir belgeye imza atın, gerisini ben halledeceğim.
Ya Ahmet, bu çok saçma değil mi ya? Ya doktor imzasıyla zehirli yılan mı alınır? Aile hekim imzası oluyor mu? Ya şaka mısınız siz ya?
Efendim siz bir belgeye imza atın, gerisini ben halledeceğim. Benim Mehmet diye bir tanıdığım var orada efendim. Bana dedi ki eğer dedi bir gün dedi zehirli dedi yılana dedi ihtiyacınız olsa dedi bana gel dedi, doktorun da dedi imzasını getir dedi, ben dedi hallederim dedi.
Harbiden dedi mi la öyle bir şey?
Yok öyle demedi. Tamam Mehmet diye bir tanıdığım da yok. Ama ben halledeceğim diyorum lan.
Tamam, diyelim ki imzayla yılan almayı başardınız. E gideceksiniz bunları hayvan hakları gösterisinde kullanacaksınız. E ya hayvana bir şey olursa?
Ya hayvan hakları gösterisinde yılana ne olsun Feride?
Ya insanlara bir şey olursa?
Onun da tekniği var. Hayvanın soktuğu yeri ağzınıza götürüyorsunuz böyle. Diye zehri dışarı tükürüyorsunuz ama yutmayın.
Ya polis alırsa?
Ya o alırsa, bu alırsa, şu gelirse, ya polis de alırsa dersin ki çaldılar bunu dersin, polis de gider alır yılanı götürür koy üniversitedeki yerine koyar.
E niye satın almıyorsunuz o zaman?
Normalde ukalalığı hiç sevmiyorum fakat hep denk geliyor. Şimdi efendim sizin bildiğiniz zehirli yılan satan bir pet shop var mı?
Hiç böyle şeylerin olduğunu bilmiyordum Ahmet.
Hayvanlar Feride. Hayvanlar çok önemli.
Tamam, tamam yapacağım. Hayvanlar için. Bir de senin için Ahmet.
O zaman ben gideyim belgeleri getireyim. Siz de ayrıntıları konuşursunuz zaten.
Ahmet kim bu ya?
O komşu.
Hakikaten alabilecek mi yılanı?
Yani pek başarılı olacağını zannetmiyorum ama dur bakalım.
Sevimli şey. Lan hiç bakmıyor ki bu tarafa.
Hadi, hadi yapma.
Ya bir şey olmaz.
Oğlum doktor imzasıyla yılan mı alınıyormuş lan?
Aldı oğlum adam işte, Allah Allah. Ne zaman gösteri?
3 gün sonra dedi ya abicim Berrin.
Verin mi? Pıstır.
Murat abiden bir şey olmaz.
Lan adamı şimdi konuşturma Şagi. Şagi!
Oğlum bağırıp durmayın, hayvanı ürküteceksiniz.
Ya Ahmet, sen bunu hakikaten 3 gün nasıl kalacaksın ya?
Zil çalınıyor dindan dindan don. Oyun zamanı şöyle de böyle dindan don.
Ben 2 gündür bunlarla kalıyorum oğlum.
Vallahi gençler yapacak bir şey yok. Hedeflerimiz var bizim. Dişlerimizi biraz sıkacağız. Sadi.
Bu tarafa bak lan.
Sadi göz teması kurma Sadi.
Çok seviyorum Ahmet ya.
Tülay Hanım gelecekti.
Dışarıda abi.
Eyvallah. Rüstem abi hayırdır? Tülay'cığım günaydın.
Günaydın Murat. Niye bize böyle bir arkadaşın olduğundan daha önceden bahsetmedin?
Evet Murat'cığım, ama asıl sen böylesine hoş bir hanımın menajerin olduğundan neden bahsetmedin?
İşte bu yüzden abicim.
Hangi yüzden?
Boş ver abi, mandraki olmuşsun.
Muratçım, Rüstem Bey, Emel Sayın ve Tarık Akan'la çok yakın arkadaşmış. Hani bize gerekli olan bağlantılar var ya, onları sağlayabileceğini söyledi bana.
Öyle miymiş?
Öyleymiş.
Öyle mi dedin Rüstem abi?
Evet Murat'cığım, sen kendini Türker İnanoğlu'nun yeni projesinde belli. Muhakkak vereceğim adını.
Allah razı olsun abi. Sen olmasan ben ne yapardım ya?
İyi o zaman, hadi kalkalım, fazla gecikmeyelim.
Bir dakika, bir dakika. Sen de mi geliyorsun?
Tabii, Rüstem Bey de bizimle birlikte geliyor. Hayvanlar konusunda çok hassas olduğunu söyledi bana.
Evet, öyleyimdir. Hadi öyleyse gidelim.
Abi bir dakika, Allah aşkına gitmesek mi ya?
Ha. Tülay Hanım, size bizimkilerdeki Cemil rolünü reddettiğimi söylemiş miydim?
Vay.
Öyle öyle her şeyi reddediyor. Yalnız şaka değil bak, hakikaten gitmeyelim ya. Ben çok korkuyorum bu yılandan. Sabaha kadar Şahmeran seyrettim rüyamda ya. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük.
Hani ünlüler de geliyordu lan böyle şeylere.
Geliyor oğlum, sabret biraz.
Hani oğlum ünlü, bir tane bile ünlü yok.
Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük.
Hani oğlum ünlü? Yaşlı başlı adamlar gelmiş.
Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük. Rüstem abi burası mesire yeri mi abi ya?
Yok canım, otlaktır.
Şu ağaç ne ağacı abi?
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu candır ya.
Tamam Muratçım, tamam.
Güneş tepeden vuruyor ya abi. O yüzden tanımadılar demek ki.
Ben de genellikle sakallı karakterleri oynuyorum. Şimdi çıkaramamışlardır.
Oğlum ünlüler diğer tarafta mı acaba lan? Oraya mı gitsek biraz?
<laughs> Muratçım, tabii dediğin gibi ışık tersten vuruyor ya, o yüzden tanıyamadılar yani.
Tamam Tülay, tamam. Kapatalım bu konuyu. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük Rüstem abi.
Sadi?
Ale?
Karnın aç mı? Sandviç yaptım da.
Yo, yeni yedim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Senin ne işin var burada?
Hiç, öyle geldim tesadüf.
Ha.
Ha. O yılan ne?
Hakikaten bu yılan ne ya? Üf, Ahmet'in işleri işte bana kakaladı.
Oy, sen ne tatlı şeysin. Sen ne şeker şeysin. Halleşin yeşil mi? Halleşin yeşil mi? Gıbıcı gıbıcı gıbıcı. Gıcı gıcı gıcı.
Ha, yılan da gelmiş. Murat Bey geldi mi?
Vallahi bilmiyorum ki, buralarda herhalde.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Biz aktivistler arka tarafa geçip soyunup eyleme başlıyoruz. Çıplak şekilde basın açıklamamızı yaptıktan sonra siz de getirip bu hayvanları bizim etrafımıza diziyorsunuz. Pankartlarla birlikte slogan atıp dağılıyoruz. Tamam mı?
Anladım. Yalnız hava serin olur, üşümeyin.
Hay kıyamam ben sana, beni de düşünürmüş. Heh. Ünlüler gelmiş, ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Nerede lan bu ünlüler?
Siz?
Memur Bey, davetliyiz.
Gelirler herhalde. Vallahi basında ne kadar tanıdığım varsa aradım, kimse duymamış gösteriyi. Ama kırmayıp geldiler. Ben şunlara bir bakayım.
Bir bak bakalım hadi. Bak bakalım. Suna, Aylin, Azize, Sadiye, İlknur, Hediye, Ayşe, Fatma. Feride?
He yani.
Sen de mi geldin buraya?
Hem emanete bakayım dedim hem de seni görmek istedim.
Güzel.
Bakalım ne yapıyorsun diye. Yalnız ben senin daha aktif olacağını sanıyordum. Böyle seyirci gibi kalmışsın burada.
Aktifim ben Feride.
Ha.
Yani bu tür eylemlerde başı hep ben çekiyorum. Bak bir Mehmet Ali Alabora, iki ben.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Aktivist grubundaki arkadaşları böyle alabilir miyiz?
<laughs> Beni çağırıyorlar. Aktivisyen olduğum için benim gitmem gerekiyor Ferideciğim.
Tamam.
Eylemden sonra görüşürüz o zaman.
Tamam hadi.
Efendim Salih abi.
Ahmet bak ben geliyorum da bu polis molis yok değil mi orada? Ben bu askerlik işini daha halletmedim çünkü ha.
Ya yok Salih abi, polis GBT'sinde askerlik çıkmıyor artık abi, gel.
Tamam abi tamam geliyorum. Yengen de çok zor atlattım oğlum. Kıskançlık krizlerine girdi. Vallahi bin tane yalan uydurdum.
Abi tamam, protesto başlıyor. Kapatıyorum hadi.
Ahmet, niye çıkıyor şimdi bu sahneye?
Ahmet Bey, sizin gibi ünlü insanları aramızda görmek gerçekten mutluluk verici.
Sağ olun. Sağ olun da başka ünlü yok mu?
Siz varsınız ya işte. Ha bir de...
Hah, işte Murat Bey de orada.
Ne haber Berrin? <laughs> Canım ya, yerim seni ben.
Ha, ben şimdi anladım.
Yine sap gelmişsin Murat abi.
<laughs> Başlayacağım şimdi babanın şarap çanağına Sadi. Yeter de.
Ha, Ahmet değil mi o ya?
Benimle ne alakası var lan? Ne?
Evet, aktivist grubundaki arkadaşlar soyunup hemen yerlerimizi alabilir miyiz?
Soyunma derken?
Soyunuyoruz. Aman aman tozlanmasın.
Komple mi soyunuyoruz?
Tabii komple anadan üryan.
Anadan yürüyen.
Ne yapıyor lan bu?
Yardım edeyim mi?
Yok, gerek yok.
Donu da çıkar, donu da. Aç, aç.
Yalnız komple soyunuyoruz biz.
Yalnız ben komple soyunamıyorum. Benim böbreklerim üşüyor.
Çorapları çıkarsaydınız bari.
Çorapları da çıkaramıyorum, burnum akıyor.
Oğlum ne güzel ortam varmış lan burada.
Hoş geldin Salih abi.
İsteyen herkes girebiliyor mu?
Tabii tabii abi. Sen de girecek misin?
Bu dünya hepimizin Sadi.
Salih ne yapıyorsun? Eşek kadar adamsın ya. Herkes ne kadar meraklıymış arkadaş soyunmaya ya.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen çıplak, onlar çıplak.
Sen beni mi takip ettin Tati? Gülüm bak yanlış anladım. Biz burada doğa için, dünya için.
Sen beni salak sanıyor Salih. Sen çıplak burada. Ne yaptınız? Bu gerçek kürk, gerçek tilki de.
İşte ondan yaptık.
Bu nasıl insan? Bu gerçek kürk. Barbarlar.
Yenge.
Allah! Allah ver onu! Ver onu! Allah! Geber! Yılan! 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 Aa, geber! Geber!
Ahmet ne yapıyorsun? Yapma oğlum.
Geber!
Yapma.
Yılan!
Rezalet. Yazık ya. Çok yazık.
Vallahi hayvancağıza neler yaptı ya.
Ne hayvanı oğlum? Bütün haberlere çıktılar. Bizim belgesel başlayınca ne olacak? Herkesin haberi olacak. Adı duyulacak.
Aa istemiyor muyuz abi adının duyulmasını?
İstemiyoruz abi adının duyulmasını. Biz totalde 80 ile 100 arası takılıp 13 bölüm parayı alıp vınlamak istiyoruz Vedat.
Tabii tabii abi. Yenge nerede abi ya?
Sana ne lan yengeden? Neyin peşindesin oğlum sen? Bana odaklan, bana. Bak, bu Ahmet Kural'ın yılan mevzusuyla ilgili basına röportaj falan vermesini istemiyorum. Engelleyeceksin.
Ben nasıl engelleyeceğim abi?
Abi ne oğlum ya? Abi ne ya? Sen benimle arkadaş olmaya mı çalışıyorsun Vedat? Ha? Abi abi, yenge nerede? Sürekli eve gelip gitmeler, besleme gibi. Abi demeyeceksin bana. Efendim diyeceksin. Efendinim ben senin. Efendinim.
Tabii efendim.
Ya Berrin, ne diyeceğimi bilemiyorum bak. Bu yılan olayı çok üzdü beni gerçekten bak. Mahcup ettik seni de bugün ya. Ahmet'in dengesizlikleri işte, kusura bakma.
Senin ne kabahatin var canım? Hem şimdi Allah aşkına keyfimizi kaçırmayalım ya. Yılan mılan ay.
Arkadaşların da sana kızmıştır. Değil mi?
Aman kızarlarsa kızsınlar canım, onlar da çok abartıyorlar yani. Bak bugün bir kaplumbağanın bilmem nesi varmış da ta Muğla'ya kadar gittiler. Halbuki hayattan biraz keyif almamız lazım, öyle değil mi? Bak mesela biz seninle ne kadar güzel arkadaş olduk, böyle aramızda bir sinerji oluştu. Hayvanlar sayesinde.
Bu nasıl aktivist la?
Yalnız Murat, sana bir şey diyeyim mi? Sen var ya, bugün bana kendimi çok özel, çok değerli hissettirdin biliyor musun?
Aa.
Tabii, o zehirli yılanı bulup getirmelerim falan.
<laughs> Ya ne önemi var? Sonuçta her şey doğamız için. Geçen gün de mesela bir tane kadını ipten kurtardım. Hayata bağladım.
Ne kadını?
Bahsettiğim bir tane program vardı ya bizim, belgesel.
Meslek hikayeleri.
Yaşa. Onun için işte bir tane Yunus eğitmeni gerekiyordu. Ondan bahsediyorum. Kadın intihar ediyordu ya.
Aa, niye?
Flipper'ı izlemişsindir.
Hı?
Sen biliyor musun ki hayatı boyunca güleç yüzüyle bizi mutlu etmeye çalışan Flipper'ın kendi eğitmeninin kollarında intihar ettiğini?
Canım.
Yazık değil mi? Hayvan ne yapıyor biliyor musun? Kafayı arkaya atıyor böyle küt diye gidiyor ya. Solungaçlarını kapatıp eşhedü enne.
İşte aynı benim anneannem de uykusunda böyle kendi tükürüğüyle boğularak öldü. Aynı böyle. Aha.
Ya işte böyle belanın ne zaman nereden geleceği hiç belli olmuyor biliyor musun? Bu kadın var ya, o da hayvanlardan yani çok şanssız ha. Bunu bir tane pitbull ısırmış. Anaokulundayken de bunu horozlar gagalamış.
<laughs> Ay Allah'ım. Çok şekersin sen ya. Da işte böyle sabahtan beri sokaklarda dolaşıyoruz falan. Şey mi yapsak acaba? Daha rahat bir yere mi gitsek ne bileyim. Film falan izlesek. Sana mı gitsek biz?
Bana... Ya aslında akşam Ahmetlere gidecektik. Programın yayını vardı ama işte yemişim Ahmet'ini ya. Sami Cemal Tingiz'e de kapak olsun. Hesap alabilir miyim? Hesap alabilir miyim? Bana gideceğiz ya, hesabı ben vereyim.
Efendim?
Yazacağım mesajdan bahsediyorum. Seninle alakası yok.
Hı.
Böyle.
Bak bak ne diyor. Şu an yanımda fıstık gibi bir kız var. Birlikte otele doğru gidiyoruz. <laughs> Ya ben yer miyim bunu ya? Allah aşkına.
Hadi ben gidiyorum yatacağım.
Abi hadi iyi geceler, evdekilere selam.
Yok la yukarıda sen yatan yatacağım.
Tabii kendi yatan gibi yat abi.
Hadi iyi geceler.
Adam bildiğin koltuğun yarısını kaplıyor ya.
Bak bak ne yazdım. Eğer yanında gerçekten bir kız varsa ki fıstık gibi olması gerçekten hiç önemli değil.
Hı.
Bari bir sesini duyalım.
Ha.
Herhalde konuşabiliyordur değil mi?
Gönder bakayım.
Ya Murat sen şimdi beni böyle otele götürünce ya ne bileyim ben kendimi biraz basit hissettim.
Ya niye anlamak istemiyorsun? Ben burada yaşıyorum.
Ama niye? Senin gibi bir oyuncu.
Allah Allah. Hem ucuz, hem sakin, hem rahat. Temizliğini kendin yapmıyorsun. Ben bir Sadi'yi arayabilir miyim?
Sadi?
Ya uzun boylu arkadaşım yok mu Şeki'ye benzeyen?
Ha ara.
Hayır ya.
Ne oldu?
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet görüyorum kocaman. Ay canavar gibi bu.
Anlatıyordum, anlatıyordum. Kimse inanmıyordu. Oh! Arkadaşlar duydunuz Berrin'in sesini. Ben ambulans çağırıyorum. Berrin'cim köpek bunlar, ne yapacağız? Koşacağız.
Murat! Ya yardım etsene ya! Murat yardım et!
Bu adam insan değil arkadaş ya. Yemin ediyorum insan değil ya.
Ne kadar da seviyor öyle bir şeyin reklamını yapmayı ya. Sana daha önce bahsetmiş miydi?
Mesut! Lan! Mesut!
Murat! Mangal var oğlum, mangal. <laughs>
Rüstem abi. Mangal var da kız yok abi, kız. Aslında fena olmaz ha. Rüstem abi, ben Ahmet'le Sadi'yi arayayım abicim. Akşam bizim program var ya, beraber demleniriz. Ama önce bir ambulans çağırmam lazım, dur.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Çabuk dedi ya la. Arkadaş sanki her akşam ambulans çağırıyorum ya. İnsan biraz yabancılarda. Allah Allah. Alo.
Allah!
Salih abi sakin ol. Ne yapıyorsun abi ya?
Çok darlandım lan.
Ahmet canını yediğim her seferinde peşinde getirme şu herifi ya.
Ben de seni sevmiyorum ama belli etmiyorum.
O donlu çoraplı fotoğraflar var ya Murat. Google'da Ahmet Kural yazınca artık ilk sırada çıkıyor.
Boş ver be Ahmet. Sıkma canını.
Ama Rüstem abi ya, büyük görsellerde de çıkıyor ya. 1024'e 768 lan.
Abi sen hakikaten kızı köpeklere bırakıp geldin mi ya?
Yok be oğlum. Hemen ambulans aradım. Ama işte onlar gelene kadar köpekler ısır ısır hastaneye götürmüş kızı. Hasta bakıcıyla konuştum ondan sonra. Abi ben köpekten anlarım. Bu köpeklerin hepsi eğitimli. Aşıları neyin de tamdır dedi. Hayır yani arıyorum kız ama sürekli ne o yapıyor ya? Çıkmıyor telefonlarıma.
Çok dertliyim lan. Düğün arifesinde yengenizi sınır dışı ettiler ya la.
Ulan o yılanı attıktan sonra polislere saldırmayaydı iyiydi ya.
Oğlum ben aşkını galiba seviyorum lan.
Vallahi de.
Vallahi billahi.
İçelim oğlum o zaman. Gel. Aha.
Başlıyor, başlıyor.
Aha. Hadi, hadi gözünü seveyim. Hadi bizim programın dandik jeneriği çıksın. Çok şey mi istiyorum lan? Hadi.
Kurban olduğum ya Rabbim, heyecandan karnıma ağrılar girdi ya.
Yok yok. Ben buradan mıknatıs tutuyorum. Büyük ihtimal içeriden kaşık oynuyor.
Ya ben dertliyim, beni güldürmeyin ya. Yapmayın oğlum.
Tamam Salih abi tamam.
Lan. Gene film koymuşlar. Oğlum biz şantiye mantiye çektik mi?
Yo. Lan bu sefer neyini beğenmediniz lan?
Ya arkadaş ben bu program için canımı tehlikeye attım ya. İki tane parmağım gitse benim bunun hesabını kim verecek lan?
Hangi filmdi bu?
Hey Rambo! Lan gene mi Rambo? Oğlum bütün dünyayı patlattı, sıra bize mi geldi ya? Garezi bize mi oğlum bu adamın ya? Ha? Kariyerimizi patlatacak. Sütlü.
Efendim Feride. Evet. Ha tamam görüşürüz hadi. Murat NTV aç bakayım ya. Feride NTV açın diyor. Çabuk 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 çabuk.
Anladım. Bunlar kardeş kanal ayağına oraya koydular.
Olur mu olur lan? Oğlum Star TV niye yayınlasın Prime Time 1'de belgesel lan? NTV daha mantıklı amına.
Gazi dizisinden sonra bir türlü tutunamayan Ahmet Kural, aktivist eylemde kendi getirdiği yılanı hunharca katletti. Başrolünde oynadığı film de zaten 60 bin yapmıştı. Eminim o 60 bin şu an bin pişmandır.
Allah ver onu! Ver onu! Allah! Yılan! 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 Hadi içelim. Geber! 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 Ram, ra ra ram, bol ram, bol ram, ram. Bom bim bam bim bim bam bim bam bim bam bim bam ram bim bam bim bim bam bim bam bim bam bim bam Rambo. Ra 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 ram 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 ra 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 ram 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 ram. Bo.